Öncelikle hoş geldiniz. Bismillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Cenab-ı Hakk'a hamdü senalar, Efendimiz'e salat ve selam olsun. Ekranları başındaki Ahi Televizyonumuz seyircilerine ve çalışanlarına yeni yıllarını tebrik ediyorum. Yeni miladi yıllarını, hayırlı çalışmalar, hayırlı günler. Rabbimden şu salgın hastalığın bertaraf edildiği, ortadan kalktığı güzel günlere eriştirmesini niyaz ediyorum. Mekke'nin fethi önemli bir mesele. Çünkü bir dönüm noktasıdır İslami açıdan. Ancak 31 Aralık veyahut da işte 1 Ocak filan gibi değildir Mekke'nin fethi. Mekke'nin fethi 13 Ramazan 4 Ocak'a denk geliyor. 4 Ocak 630'da Peygamber Efendimiz Medine'den ordusuyla yola çıktı. İşte Zülhuleyfe'ye uğradı. Yolda ordusuna katılanlar oldu. 10 bin kişilik bir orduyla beraber Mekke'ye geldi. Çeşitli tabi taktikler uyguladı. Gideceği yeri söylemedi. Ondan sonra şeyin belli, ordunun gücü belli olmasın diye bazı kabilelere yolda katılmalarını söyledi Efendimiz. Hatta bazı noktalara adam gönderip oralardan geçişleri engelledi ki haber uçurulmasın diye tedbirler aldı Efendimiz. Ve nihayet 20 Ramazan'da ki 11 Ocak'a denk geliyor. 11 Ocak 630'da Mekke fethedildi. 11 Ocak'ta fethedildi. Mekke'nin fethi 11 Ocak'tadır. Kur'an-ı Kerim'de konuyla ilgili işte Fetih Suresinde ilgili ayetlerin, ilk ayetlerinin Mekke'nin fethine işaret ettiği, ondan sonra İbrahim Suresinin 13-14. Ayetlerinin tekrar döneceklerini, Mekke'nin fethedileceğini Allah-u Teala'nın önceden belirttiği, Hadid Suresinin 10. ayetinde yine aynı şekilde, sonra Nasır Suresi İzâ Câe Nasrullahi Mekke'nin fethini anlatan ayetler, surelerdir bunlar. Mekke'nin fethi İslam'da önemli bir dönemdir. Çünkü İslam'ın merkezi olan, hatta insanlığın merkezi olan Kabe'nin putlardan temizlenmesi, şirkten temizlenmesi, yeniden İslam'ın hizmetine girmesi. Ayrıca Resulullah Efendimizin davranışları var mesela. Fetihten dolayı kendisini sürüp çıkaran, çeşitli eziyetlerden evine, barkına, yurduna el koyanları affetmesi, Onlardan kan davası gütmemesi Resulullah Efendimizin, mesela Kabe'nin görevleriyle ilgili dağıtım yaparken uzmanlığa önem vermesi gibi yani birçok hadisenin Resulullah Efendimizin davranışları, af edişi, yağmalamaması, kendisini kan dava yani yurdundan çıkaranlara hesap sormaması, yani o kadar detaylı hadiseler var ki hakikaten Mekke'nin fethi çok önemlidir.